Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Loki. Drabbest Loki. Bugün sizlerle beraber Minecraft Survival'da bilmeniz gereken bug'ları göstereceğiz. Yani yanımızda Dark Shark, oyuncu P K X, o ne yapıyorsa artık, ve de Jack arkadaşımız var. Evet arkadaşlar, şimdi Sur- Survival'da bilmeniz gereken bug'lardan birkaçını göstereceğim. Şu an burada birkaç malzememiz var. Şunu da alayım. Evet, şu an yapmamız gereken şey bir tane kek yapmak. Keki yaparken hızlı hızlı basacağız. Ve de şu an size kek yerine sadece üç tane boş kova verdi. Amacımız da bu zaten. Şimdi <clears throat> şu an bug'umuz hazır. Ama yanlış yere bastım. Evet. Bileği taşı ile bu eşyayı çoğaltabileceğiz. Ve de X P kazanacağız bunun sayesinde. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi verimlilik beş, tamir birden birkaçını ay-, ayrıştırdım ve de on dört level artı kaç kazma? On, kaç kazma? dört, altı tanesiyle on dört level. Gayet güzel. Gerek yok. Evet, bir sonraki bugün geçelim. Şu an yanımızda bir tane, hatta şöyle yapayım. Tamamdır. Bunu, e, şu anda yanımızda olan Jack arkadaşımız buldu. Biz de ilk defa görüyoruz. İçeriye herhangi bir eşya koyuyoruz. Evet, şimdi düğmeye basıyoruz. Çok hızlı geldi. Ne oldu? Ha, burada bir sıkıntı var. Bakalım, tamam. Düğmeye basıyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi kazmamda iki tane var. Aynısı. Bunu bunun için de deneyelim. Evet, şu an Shulker Box Shulker Box içinde geri geldim.
Başarısız. Bir daha. Bakalım oldu mu? Yine olmadı. Olsun. Bir daha deneyelim. Tamam. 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 Aa. Video kaydını durdurmuşum arkadaşlar. Bir dakika, bir, bir kez daha gösteriyorum. Evet, şimdi bir daha basıyorum. Ve de internette bir sıkıntı var galiba. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an elimde üç tane şalter kutusu var. Buradaki amaç <laughs> buradaki amaç bu süre bitmeden işte, e, hatta bitmeye yakın olarak sandığın içindeki eşyayı envanterinize al-, almaya çalışmanız. Eğer ki başa-, başarılı olabilirseniz gördüğünüz gibi itemleri kullanıyoruz. Ve Realm'imiz bunun sayesinde üç dört gün içerisinde çok büyük bir ilerleme kaydetti. Evet. Başka bir bug var mı acaba? Bir soralım. Başka var mı? Anlaşılan başka bug kalmamış arkadaşlar. Neyse şimdilik bu kadar olsun. Hadi bunu da göstereyim. Bunu herkes biliyordur gerçi ama. <laughs> Yani bu ikisini herkes biliyordur büyük ihtimal. Eğer ki bilmiyorsanız bunun için de ayrı bir video çekeriz. Hop tamam. Tek dur. Ya ben bunu yapamıyorum ya. Çıkarken iyi, inerken yok. Hadi. Heh, oldu. Gördüğünüz gibi bal blokları olsa bile buradan rahatlıkla çıkabiliyoruz. Evet arkadaşlar. Jack'in ve oyuncunun kanal linkleri de açıklamada bulunacaktır. Haberiniz olsun. Onlara da abone olup da benden bir selam söylerseniz çok se- sevinirim. Bu da mı var? Deneyelim. Evet, gördüğünüz gibi ah, hiçbir hasar almadan geçtim diyecekken düştüm. Bunlar sandıklar üzerinde daha çok etkili. Şöyle. Zaten boşluklu görüyorsunuz. Neyse, benden bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki video, videomda görüşmek üzere. Bay bay.